Çok değişiksiniz hepiniz. Değişiksiniz.
Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk videom diyebilirim kanalımdaki. Edit yerlerinde bazen patlama olmuş. O yönden de kusura bakmayın, hadi görüşürüz. Kusura bakarsanız da ben de sizin ta...
Aynen.
Ah, neredeyim ben ya? Neden buradayım? Bura nere? Ah, her yerim ağrıyor. Anam, ah, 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 ah. Bura nere lan? Bu köyün girişi olmalı. Başka yerden giriş yok çünkü. Sen de kimsin?
Hey sen dur.
Bura neresi?
Burası Gri Taşaklı Köyü.
<laughs> Ne taşaklı köyü? <laughs> Ne köyü?
Anladın mı?
Anladın mı? Anladın mı?
Burada develi cüce.
Ah, bu su da ne? Kutsal su. Ah. Sen de kimsin?
Ben buranın muhafızıyım.
Bura neresi? Bu ne?
Burası Gri Taşaklı Köyü.
Ne var peki burada?
Allah!
Buradan geçişimizin var mı?
Var.
Tamam, sağ olun. Buranın nere böyle ya? Gözüme bir şey çarptı. Sanki bir insan gördüm. Ne kadar garip yerler. Aa, bacağım.
Zort. He. Hoşuma gidiyor bunu söylemek.
Oo, kaleye bak. Kaleye gitsem mi? Asla geçilmez bu duvarlardan. Ne kadar zor duvarlar. Ah. Ah. Tüm gücümü kullanarak açtım. Buralar neler böyle? Ne? Kapı kapandı. Aa, açamıyorum. Açıl. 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 Gözlerime bir şey çarpıyor. Neredeyim ben böyle? Çok korkunç. Her yerde ağaç var. Durduk yere her yerde ağaçlar çıkmaya başladı. Aha!
Çık, çık, çık.
Kanka bir şey girmiş gibi bir ses çıktı ama çok da çaktırma, devam et ya.
Aa! Sen kimsin? Sen kimsin dedim. Beni bir yere götürmeye çalışıyor galiba. Aa!
Gel gel.
Sen kimsin?
Ben buranın canavarıyım.
Neysin?
Canavarı. Buraya gel.
Bura ne?
Böyle dur.
Durdum.
Artık senin taşaklarını gri yapacağım.
Aha. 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 Hayır, taşaklarım gri oldu. Olamaz.
Aa, gri taşak. Allah! Lan!
Bura nere?
Rahatsız olduğun için bu evleri gezebilirsin. Şimdi ben bir yandan bu ev gördüğünüz gibi tek bir koridora sahip. Metroya yakın olduğu için bu eve 2 milyon lira olarak değer biçtik. Gelin şöyle. Bu ev köstebek evi. Bu evde gördüğünüz gibi birkaç tane delik var.
Evet.
Seversin. Sağ tarafta da bir tane göl gibi bir şey var. Gördüğünüz gibi su. Ama çekildi suyu.
Su.
Gelin şöyle aşağı doğru yolu var mesela. Bu da iki koridordan oluşuyor. Odası yok.
Evet. Evet.
Ama koridoru var. Yeter.
Koridor arasında pencere mi var?
Tabii ki de. Nefes alabilmeniz için. Rahatlıkla.
Arılar geliyor.
Daha fazla... Lan sus. Daha fazla videoların devamını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.
Ya siktir.
Bir like, bir TL. Görüşürüz.
Lan düşürdü şeyini düşürdü.